Ben sadece yapıcağıma inandım yani bir şekilde. Eskişehir'de üniversite okurken radyolar açıldı. Ben dedim ki radyoya gireceğim dedim. Benim bütün arkadaşlarım dedi ki girme yapamazsın, R'leri söyleyemiyorsun dediler. Ben dedim ki olsun deneyeceğim dedim ve radyoya başladım yaptım. Eskişehir'de radyo iyi gittikten sonra İstanbul'a radyoya gideceğim dedim. Eskişehir'deki bütün arkadaşlarım dediler ki İstanbul'a gitme. Niye dedim? İstanbul büyük yer, küçük yerin radyosunda yaparsın, büyük yerin radyosunda yapamazsın sen dediler. İstanbul'a radyoya geldim oldu. Arkadan NumberOne T V'ye geçecektim. Arkadaşlarım dediler ki geçme. Ni- niye dedim? Dediler ki radyoda görünmüyorsun. Yani bu başka bir şey. Sıcaklığın var. Televizyona geçersen sıcaklığın kalmaz dediler. NumberOne T V'ye geçtim. Oldu. Arkasından Kanal D'ye Kanal D'ye geçecektim NumberOne T V'den. Bütün herkes dedi ki Kanal D'ye geçme. Niye dedim? NumberOne T V küçük, kendi halinde. Kanal D büyük dediler ve Kanal D'ye geçtim. Bugün de buradayım işte. Yani bizim, bizim olayımız o oldu yani.